Selamünaleyküm arkadaşlar. Az önce cevizimizi kestik. Cevizimizi çektik. Tabii burada size gösteremeyiz bunu. Buralarda video çekmek çok zor derelerde. O 5 tane ona kalem attık arkadaşlar. Buna da 2 tane atacağım. Cevizde kabuk altı aşı arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kalemimizi taktık. Şu an strecimizi takıyoruz. Amaç arkadaşlar kalemimize hava burada aldırmamak. Arkadaşlar aşımızı bitirdik. Bahçe sahibi Habib Yıldırım abimize hayırlı olsun. Kilis Musabeyli Seydolar köyünden herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.